Canlarım selam. Zero Matematik kampımızın yirmi sekizinci adımına hoş geldiniz. Önemli bir konu grubuna başlıyoruz arkadaşlar. Sayılar e, programımızda sayılar yazıyor. Orayı böyle biraz kısaltmak için sayılar yazdım. Doğal sayılar ve tam sayıların konu anlatımına başlayacağız. Şimdi benimle beraber e, Zero Matematik Kampı video ders kitabınızın içindekiler kısmını açın size zahmet. Bakın arkadaşlar, şimdi e, basit denklemleri yaptık. Şurada bakın kırk altı ile yazan yer, basit denklemleri görüyor musunuz? Bakın basit denklemleri yaptık. Doğal sayılar ve tam sayılara başlıyoruz. Bu bir sayı e, konu grubu aslında. Doğal sayılar, tam sayılar, peşine ardışık sayılar, peşine sayıların basamak çözümlemeleri, sonra rasyonel sayılar, sonra ondalık sayılar, sonra tek çift sayılar, sonra pozitif negatif sayılar, sonra da asal sayılar, sonra bölme bölünebilmeye başlıyoruz. Yani sayfa yüz otuz dörde kadar kesintisiz bir sayılar ünitesine başlıyoruz. Bunun ilk ayağı doğal sayılar ve tam sayılar. Yani doğal sayılar ve tam sayıları, rakam nedir, doğal sayı nedir, tam sayı nedir, sayma sayısı nedir, bunların özellikleri nedir? Bunları iki ders videosunda size anlatacağım. İki ders videosunda da iki tane de ayrı ayrı zero test çözeceğiz ve arkadaşlar doğal sayılar, sayma sayılar, e, tam sayılar kısmını kapatmış olacağız. Hazırsanız, hocam ben hazırım, her şey tamam, her şey güzel, her şey hoş, hadi yavaş yavaş başlayalım diyorsanız arkadaşlar o doğal sayılar ve tam sayılar iki derste anlatacağım demiştim ya, yirmi sekizinci adım ve yirmi dokuzuncu adım. İşte yirmi sekizinci adım dersimiz sayfa elli sekiz ve elli dokuzu kapsayacak olan dersimiz başlıyor. Evet, şimdi aslında ben rakamdan, tam sayılardan, doğal sayılardan biraz size bahsetmiştim. Ee, ilk bu dört işlemden önceki ilk dersimizde, yani aslında Zero Matematiğin ilk dersinde bunlardan size bahsetmiştim. Ama tabii ki çok üstün körü bahsettim. Şimdi bunların çok ciddi bir şekilde ayrıntılarına girmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle rakam nedir onu tekrardan bir konuşalım. Sayıları yazmak için kullanılan sembollere biz rakam adını veriyoruz arkadaşlar, tamam mı? Sayıları yazmak için kullanılan semboller. Mesela kaç tane rakam var? on tane rakam var. sıfır, bir, iki, hepsini yazacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Toplamda on tane rakam var. Bu on tane rakam bir araya gelerek işte bir sıfırın sağına geliyor, iki üçün soluna gidiyor falan. Bu şekilde sayıları oluşturuyoruz. Sayıları yazmak için kullandığımız sembollere rakam adını veriyoruz. Şimdi örnek bire gelelim. Artık biz doğal sayılar ve tam sayılar konusunda, yani şu anda içinde bulunduğumuz ders ve bunu, bunu takip edecek olan derste doğal sayılar, tam sayılar ve rakamların arasındaki ilişkilerden biraz bahsedeceğiz. Bunların dört işlemle, bunların en büyük en küçük değerli arasındaki ilişkilerden bahsedeceğiz. Şimdi birinci soruda rakamla ilgili güzel bir uygulama var bak.
Diyor ki X, Y ve Z birbirinden farklı rakamlardır. Sorularda, özellikle sayı sorularında bu ilk cümle bizim için önemlidir. Çünkü ilk cümlede genelde soruda kullanacağımız sayıların türünden, mensup olduğu kümeden bahseder. İşte rakam der, tam sayı der, doğal sayı der, sayma sayısı der, rasyonel sayı der. İleride rasyonel sayılara falan da girdiğimizde de orada da olacak bu tarz şeyler. Bize bu soruda X, Y ve Z'nin birer rakam olduğunu söylemiş. Tamam, güzel. Buna göre ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu ifadenin alabileceği en büyük değer için bakın x'i beş ile çarpıyor. Bir rakamı beş ile çarpıyoruz. Başka bir rakamı dört ile çarpıyoruz. Bir de üstüne başka bir rakam ekliyoruz. Tabii ki bunun maksimum çıkabilmesi için, en büyük çıkabilmesi için beş ile çarptığımız rakamı çok büyük seçmeliyiz. Hatta en büyük seçmeliyiz. En büyük rakam kaç? dokuz. En küçük rakam kaç? sıfır. En büyük rakamı dokuzu seçiyorum, yazıyorum buraya. Tamam, güzel. Peki buraya geldim Y'ye. Buna mı daha büyük vermeliyim, Z'ye mi büyük vermeliyim? Şimdi büyük vermem gerektiğini anladım. Çünkü soru en büyük değeri kaçtır diyor. Ama olabildiğince sayıyı büyütmek için önünde pozitif çarpan olanları daha da büyük vermeye çalışıyorum. Yani burada dokuzdan sonra gelen e, büyük rakamlar sekiz ve yedi. Ama gidip de Y'ye yedi, Z'ye sekiz vermiyorum. Çünkü yediyi dört ile çarpmak e, var ama sekizi dört ile çarpmak varken niye yediyi dört ile çarpayım? Y'ye sekiz yazıyorum. Z'ye de arkadaşlar yedi yazmış oluyorum. Şimdi dokuz kere beşten kırk beş artı sekiz kere dörtten otuz iki artı yedi de burada var. İşte bu bize bu ifadenin en büyük değerini verecek. Topladığım zaman yetmiş yedi, yedi daha cevabımız seksen dört olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Tamam mı? Güzel bir uygulamaydı. Bak şimdi geldim doğal sayılara. Sıfır sayısından başlayarak sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı nokta nokta nokta, tabii ki rakamlarda durmayacak. on, on bir, on iki sonsuza kadar devam eden sayıların kümesine biz doğal sayılar kümesi diyoruz. Şimdi doğal sayılar kümesi arkadaşlar büyük N harfiyle gösteriliyor. Bu natural kelimesinden, naturalden geliyor, doğaldan geliyor. Ve arkadaşlar doğal sayılar kümesinin gösterim e, tipini şöyle yapabiliriz. Küme parantezi açarız süslü. sıfır, bir, iki, üç nokta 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 sonsuza kadar gittiğini söyleyebiliriz. Bu doğal sayılar. Tamam mı? Şimdi sayma sayılar kümesine e, gelelim. Bunu da bazı kaynaklarda büyük S ile gösteriliyor. Bazı kaynaklar sayma sayısına herhangi bir sembol vermiyorlar. Sayma sayıları kümesi dediğim zaman sana diyorum ki saymaya başla.
Say. Şu anda saymaya başla. Nasıl sayarsın? bir, iki. Bak saymaya birden başlarsın değil mi? O yüzden sayma sayılar kümesi birden başlar. Bir sayısından başlayarak bir, iki, üç, dört, beş sonsuza kadar devam eden sayıların kümesine biz ne kümesine adını vereceğiz? Sayma sayıları, sayma sayılar kümesi adı vereceğiz. Sayma sayılar kümesi de birden başlayacak. iki, üç nokta nokta diye gidecek. Sayma sayıların doğal sayılardan tek farkı doğal sayılarda sıfır var, sayma sayılarında sıfır yok. Dolayısıyla sayma sayılar kümesine sıfır elemanını eklediğiniz zaman doğal sayılar kümesini aslında elde etmiş oluyorsunuz. Tamam mı? Böyle de düşünebilirsiniz. Mesela iki basamaklı, yani iki tane rakamın yan yana gelmiş hali, iki basamaklı en küçük doğal sayı ile üç basamaklı en büyük doğal sayının toplamı kaçtır? İki basamaklı en küçük doğal sayı arkadaşlar ondur. İki basamaklı en küçük doğal sayı en küçük rakamlardan oluşur. üç basamaklı en büyük doğal sayıyı soruyor bir de. üç basamaklı olunca üç tane rakam yan yana gelecek. En büyük dediğine göre bunu da dokuz yüz doksan dokuz seçeceğim. Bunların toplamını soruyor. Bu ikisini topladığımız zaman bin dokuz sayısına ulaşırız. Cevabımız bin dokuz olur. Tamam mı? Güzel. Devam ediyorum. üç, üçten önce evet bir üç örneğimiz var. Diyor ki üç basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayı ile, bak üç basamaklı rakamları farklı en büyük. Normalde üç basamaklı en büyük dediği zaman dokuz yüz doksan dokuzu seçerdim. Ama rakamları farklı dediği için dokuz, sekiz, yedi diye gidiyorum. Hocam niye yedi, sekiz, dokuz diye gitmediniz? Çünkü yedi yüz ile başlayan bir sayı mı büyüktür, dokuz yüz ile başlayan bir sayı mı? E tabii ki dokuz ile başlayan daha büyüktür. O yüzden üç basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayı dokuz yüz seksen yedidir. iki basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayı da kaçtır arkadaşlar? ondur. iki basamaklıdır. Rakamları farklıdır. bir ve sıfır ve bir e, en küçüktür. Bunların toplamını soruyor. Bu ikisini topladığımız zaman cevabımız dokuz yüz doksan yedi olarak bulunacak arkadaşlar. Tamam mı? Bir aşağıya indim dörde. Diyor ki üç basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayı. üç basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayı. biri yazdım. iki, üç mü hocam? yüz yirmi üç mü hocam? Hayır. sıfırı yazabilirsin. Bak iki yerine sıfırı kullansana. E, yüz iki mesela. yüz iki en küçük üç basamaklı rakamları farklı doğal sayıdır. Tamam mı? Sıfırı unutma. Sıfırı e, üç basamaklı olduğu için burada kullanamıyorsun maalesef. Çünkü sıfır, bir, iki desen bu üç basamaklı yapmıyor. Ama burada biri kullandıktan sonra buraya sıfırı getirebilirsin. Peki üç basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayı yüz ikidir.
İki basamaklı, rakamları farklı en büyük doğal sayı da doksan sekizdir. İki basamaklı olacak, rakamları farklı olacak, en büyük olacak. Bunların farkını soruyor arkadaşlar. Bunları birbirinden çıkarttığımız zaman da cevabımız kaç yapacaktır? dört yapacaktır. Tamam mı? Bunlara dikkat edin. Özellikle rakamları farklı mevzusuna dikkat edin. Örnek beş ile devam ediyorum. X ve Y birer sayma sayısıdır. Dikkat, X ile Y birer sayma sayısı demiş. Tamam, güzel, sayma sayısı. Evet, X artı dört bölü Y yedi ise X çarpı Y'nin alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin toplamı. Şimdi arkadaşlar bakın, buraya bir daha yazıyorum. X artı dört bölü Y eşittir yedi. Şimdi X de Y de bir sayma sayısı. Şimdi X bir sayma sayısı, dört de bir sayma sayısı, yedi de bir sayma sayısı. Dolayısıyla X'e bir şey eklediğimizde yedi çıkabilmesi için bakın bu Y'nin bu dördü bölen bir sayı olması lazım. Mesela Y'yi üç seçemem. Çünkü sayma sayısına dört bölü üç ekleyerek yediye ulaşamam arkadaşlar. Dolayısıyla dördün Y'yi bölen bir sayı olması lazım. E, Y, dördü bölen sayıları düşündüğünüz zaman bir de sayma sayısı olacak. Sadece bir, iki ve dört benim aklıma geliyor. Başka dördü bölen sayı yok. Demek ki Y bunlar olabilir. Ne olabilir? bir olabilir, iki olabilir, dört olabilir. Şimdi siz eğer Y'yi bir seçerseniz dört bölü birden orada dört çıkar bak. Y eşittir bir seçerseniz x artı dört eşittir yedi çıkar. dördü karşı tarafa atınca x eşittir üç çıkar. Siz eğer y'yi iki seçerseniz o zaman x dört bölü ikiden orası iki çıkar. X artı iki eşittir yedi çıkar. Buradan da x eşittir ikiyi karşı tarafa atınca beş çıkar. Denklem çözme biliyorsunuz. Şimdi devam ediyorum. Siz eğer y'yi dört seçerseniz y'nin dört değeri için x dört bölü dörtten bir olduğu için x artı bir eşittir yedi çıkar. X artı bir yedi ise x de buradan altı çıkar. Bakın y'yi bir alınca x üç çıkıyor. iki alınca beş çıkıyor. dört alınca da altı çıkıyor. Bize x çarpı y'yi soruyor. Birincisinde x çarpı y üç çarpı birden üç yapıyor. Tamam mı? İkincisinde baktığınız zaman iki çarpı beşten on çıkıyor. Üçüncüsüne baktığınız zaman da dört çarpı altıdan yirmi dört çıkıyor. Dolayısıyla x çarpı y'nin alabileceği en büyük değer yirmi dört, en küçük değer üç. Bize bunların toplamını soruyor. yirmi dört ile üçü toplarsak sorumuzun cevabı yirmi yedi olarak bulunmuş olacak. Tamam mıdır? Sakin sakin değerleri verirseniz hata yapmazsınız. Ama burada sizi en büyük hataya sürükleyecek şey bu soruları hızlı bir şekilde anlamadan yapmaya çalışmaktır. Önce anlayacağız, yavaş yapmayı öğreneceğiz. Sonra tabii ki zamanla hızlanacağız da. Yani burada kalmayacağız da. Değil mi? İlerleyeceğiz yani. Toplamları verilen iki doğal sayının çarpımlarının en büyük değerini bulmak için Ne olacak? Bakalım. Şimdi iki tane sayının toplamı vermiş. X artı y'yi beş vermiş. Tamam mı? Bize x çarpı y'nin maksimum değerini soruyor. Toplamları iki, beş olan iki doğal sayı sıfır beş olabilir. bir dört olabilir. iki üç olabilir. üç iki olabilir. dört bir olabilir. beş sıfır olabilir. sıfır ile beşin çarpımı sıfır. bir ile dördün çarpımı dört. iki ile üçün çarpımı altı. üç ile ikinin çarpımı altı. dört ve sıfır. Arkadaşlar şunu fark etmenizi istiyorum. Sayıları birbirine ne kadar yaklaştırırsanız çarpım değeri o kadar büyüyor. sıfır ile beş çok uzak, o yüzden çarpımlar en küçük. iki ile üç çok yakın, o yüzden çarpımlar en büyük. Dolayısıyla toplamları verilen iki doğal sayının çarpımlarının en büyük değerini bulmak için birbirine en yakın iki doğal sayı seçilir. Birbirine en yakın iki doğal sayı seçilir, tamam mı? En küçük değerlerini bulabilmek içinse aynı mantıkla düşünüp birbirlerine en uzak iki sayı seçilir. sıfır ile beş gibi. Tamam? Bunu unutmayacaksınız. Zaten ezberlemeye gerek yok. Sorularda mantıken çıkar. Bu örneği yazın kafanızda, zaten direkt çıkar. Şimdi benzer şekilde çarpımları verilen iki doğal sayının, mesela iki sayının çarpımı verirsin. X çarpı y'yi on iki versin. X artı y'yi arayacağım. Toplamlarına bakalım. Şimdi on iki bir ile on iki olabilir. iki ile altı olabilir. üç ile dört olabilir. Gerisi zaten yer değiştirecek. Şimdi bir ile on ikinin toplamı on üç. Diğerinin sekiz, diğerinin yedi. Bu sefer de sayıları birbirine yaklaştırdıkça küçük çıkıyor. Farkında mısınız? Yaklaşınca yedi çıktı, uzaklaşınca on üç çıktı toplam. Yani çarpımları verilen iki doğal sayının toplamlarının en büyük değerini bulmak için bu sefer sayıları birbirine en uzak seçeceğiz. En küçük değerlerini bulabilmek için de sayıları birbirine en yakın seçeceğiz arkadaşlar. Bunların birazdan e, uygulamalarını da yapacağız. Hatta gelin yapalım. on altıncı örnekte. Şimdi diyor ki X ve Y birer doğal sayıdır. X artı Y eşittir on beş olduğuna göre X çarpı Y'nin alabileceği en küçük değerle en büyük değerle en küçük değerin farkı kaçtır? Şimdi sayıların bize neyini vermiş? Sayıların bize toplamını vermiş. Bize toplamını on beş vermiş. Bu sayıların çarpımının alabileceği en büyük değeri soruyor. O zaman sayıları birbirine olabildiğince yakın seçmeye çalışacağız. En yakın yedi ile sekizi alabiliriz. yedi kere sekizden x çarpı y'nin alabileceği en büyük değer elli altı olur. Bakın daha farklı seçelim mesela. beş ile on seçelim, çarpın elli. Mesela biraz daha uzaklaştıralım. dört ile on bir seçelim, çarpalım kırk dört. üç ile on iki seçelim, otuz altı. Bak gitgide elli altıdan uzaklaşıyor. Yani sayıları birbirine ne kadar uzaklaştırırsanız çarpımın alabileceği değer de o kadar küçülüyor. O zaman en uzak seçelim. sıfır ile on beş seçelim. Sonuçta bunlar doğal sayı. sıfır ile on beş seçtiğimiz zaman da çarpımları sıfır olur. E, elli altı ile sıfırın farkını soruyor. elli altıdan sıfırı çıkarttığımız zaman cevabımız elli altı olarak bulunmuş olacak.
Anlaştık mı? Var mı problema? Nema problema. Tamam, devam ediyorum. yedi. X ve Y birer doğal sayıdır. X çarpı Y yirmi olduğuna göre X artı Y'nin alabileceği en büyük değerle en küçük değerin toplamı kaçtır? Şimdi çarpımlarını vermiş, toplamlarını soruyor. İsterseniz X çarpı Y eşittir yirmide bunu yine göstereyim size. bir ile yirmi alabilirsiniz. iki ile on alabilirsiniz. üç alamazsınız. üç ile bir şey çarpınca doğal sayı yirmi etmez. dört ile beşi alabilirsiniz. Sonra yer değiştirecek zaten. Bakın bir tanesinde toplam yirmi bir, bir tanesinde on iki, bir tanesinde dokuz. Toplam için sayıları birbirine en uzak seçerseniz en büyük değerini bulursunuz yirmi bir. Sayıları birbirine en yakın seçerseniz en küçük değerini bulursunuz dokuz. Bize bunların toplamını soruyor. yirmi bir ile dokuzu toplayınca cevabımız kaç yapacak yavrularım? otuz yapacaktır. otuzu işaretledik. Tamam mı? Tamam, güzel. Şimdi geldim tam sayılar kümesine. Arkadaşlar bu küme önemli, bu küme mühim bir küme. Tam sayılar kümesi. Doğal sayılarla bu sayıların negatif değerlerinden oluşan sayıların kümesine biz tam sayılar kümesi diyoruz. Tam sayılar kümesi. Şimdi doğal sayılar kümesini biliyorsunuz. sıfır, bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Bir de buradaki bir, iki, üç, dördün negatiflerini, yani eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dörtleri alıyorsunuz. Bunların içerisine sıfırı da koyduğunuz zaman size tam sayılar kümesini vermiş oluyor. Mesela tam sayılar kümesini gösterim olarak yazacak olursak önce doğal sayı, pozitiflere yazalım. bir, iki, üç, dört, beş nokta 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 gidiyor. Bir de negatif tam sayıları yazalım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş. Bu da böyle gidiyor. İşte tam sayılar kümesinde aha da buradaki e, negatifleri alıyorsunuz. Tamam mı? Sonra buradaki pozitifleri alıyorsunuz. Bir de içerisine sıfır ekliyorsunuz. Oluyor size tam sayılar kümesi. Anlaştık mı? O zaman tam sayılar kümesi için şunu söyleyebiliriz. Z kümesi için. Pozitif tam sayılar kümesini alıyorum. Bu U birleşim demek kümelerdeki. Artı demedim. Hani buradaki artıyla karışmasın diye. Sonra bu bir e, negatifleri alıyorum. Yani pozitif tam sayılarla negatif tam sayıları birleştiriyorum. Bir de sıfır işin içerisine ekliyorum. Oluyor size tam sayılar kümesi. Burada önemli bir notumuz var. Sıfır pozitif veya negatif değildir. Sıfır nötrdür arkadaşlar. Sıfırın herhangi bir işareti yoktur. Tamam mı? Sıfırda işaret söz konusu değil. Yok. Sıfırın işareti işareti yok. İki basamaklı rakamları farklı en küçük tam sayı. Bak. Burada eksilere de gideceğiz işte. Doğal sayı deseydi iki basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayı ondu. Ama iki basamaklı rakamları farklı en küçük tam sayı eksi doksan sekiz arkadaşlar. İki basamaklı rakamları farklı en küçük tam sayı.
üç basamaklı rakamları farklı en küçük tam sayı. O da eksi dokuz yüz seksen yedi. Bunların toplamını soruyor. Bu ikisini toplayacağız şöyle. İkisinin de işareti eksi olduğu için toplayacağız. dokuz yüz seksen yedi ile doksan sekizi topladığımız zaman bin seksen beş yapar. Bir de önünde eksi var. Eksi bin seksen beş olacak cevabımız. Anlaştık mı? Herhangi bir problem yok diye düşünüyorum. Örnek sekiz. Örnek dokuza geldik. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı. İki basamaklı olacak. En büyük olacak. Negatif olacak. Eksi on arkadaşlar. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı eksi ondur. En küçüğü de eksi doksan dokuzdur. Üç basamaklı en büyük negatif tam sayı da eksi yüzdür. Bunların neyini soruyor bize? Bunları bize topla diyor. Bunun ikisini toplarsak cevabımız eksi yüz on olarak bulunmuş olacak. Tamam mı? Geldim nota. Çarpımları verilen iki tam sayının toplamlarının en büyük değerini bulabil... Ha, e, bu notu bir daha burada yazdık, tamam mı? Bakın. Burada doğal sayı değil. Bu tam sayı. Çarpımları verilen iki tam sayının. Ama olay yine aynı. Yine yakın. Şey, e, çarpımları verilen iki tam sayının toplamlarının en büyük değeri için birbirine en uzak. En küçük değeri için en yakın. Gel buraya. Nottan bağımsız soruyu konuşalım. E, diyor ki x ve y tam sayılar olmak üzere çarpımları yirmi dört ise x artı y'nin en küçük değeri. Şimdi sen bunu direkt şöyle yaparsan hata yaparsın. A x artı y'nin en küçük değerini soruyor. E, ben şöyle yapayım. Bu sayıları birbirine en yakın seçeyim. dört ile altı. dört artı altıdan en küçük değerimiz on. Hayır. Yanlış oldu. Yanlış yaptın. Çünkü sayıları doğal sayı olarak düşündün. Hayır, doğal sayı değil bunlar. Tam sayı. Negatif olarak düşündüğün zaman da bunu eksi bir, bunu eksi yirmi dört seçersen toplamları eksi yirmi beş minimum olur. Bak az önceki nerede, bu nerede? Eksi yirmi beş. Aynı şekilde artı bir ve artı yirmi dört olarak seçersen de e, en büyük değerimiz de toplamda yirmi beş olur. O zaman yirmi beş eksi yirmi beşten cevabımız sıfır. Şunu görmek gerekiyor. Eksi bir ile eksi dördün çarpı, yirmi dördün çarpımı da yirmi dörttür. Artı bir ile artı yirmi dördün çarpımı da yirmi dörttür. Tam sayılarda böyle bir durum var. on bir ile devam ediyoruz. Diyor ki x ve y tam sayılar olmak üzere x artı sekiz bölü y on bir ise x artı y'nin alabileceği en küçük değerle en büyük değerini toplamı. Şimdi burada yine bunun doğal sayı versiyonunu çözdük. Tam sayı versiyonunda buradaki y'ye normalde doğal sayı olsaydı bir, iki, dört ve sekiz verebilecektim. Ama tam sayı olduğu için bunların eksililerini de verebilme durumum var. Şimdi hiç aradaki değerleri denemeyeceğim arkadaşlar. Bakın eğer x'e eksi bir verirse, şey y'ye eksi bir verirseniz y'nin eksi bir değeri için X sekiz bölü eksi bir eksi sekiz, x eksi sekiz eşittir on birden x eşittir on dokuz çıkacak. Bu maksimum değer. Şimdi diğer duruma geldiğiniz zaman bakın. Mesela x'e şey y'ye bir verseniz x üç olur. iki verseniz dört, yedi olur. Bak üç, yedi, dört verseniz dokuz, x giderek artıyor. Ben x'in minimumunu istiyorum. E, x eşittir şey y eşittir bir için y eşittir bir için y yerine bir yazarsanız karşı tarafa attığınız zaman e, x artı sekiz eşittir on birden x eşittir üç çıkıyor. Bir de negatiflere bakalım. E, x eksi, eksi bir verdiğimizde zaten on dokuz çıktı. Eksi sekiz versem x eksi artı sekiz bölü eksi sekiz eksi bir, x eksi bir eşittir on birden x eşittir on iki çıkar, büyük olur. O yüzden arkadaşlar bakın bu x'imizin değeri, bu y'imizin değeri. Bu x'imizin minimum değeri. Bu da x'imizin maksimum değeri, bu da y değeri. Dolayısıyla x artı y'nin alabileceği en büyük değer on sekiz. X artı y'nin alabileceği en küçük değer de üç eksi birden, şey üç artı birden dört olur. Bu ikisinin toplamından da toplamımız yirmi iki olarak bulunmuş olacaktır. Evet, doğal sayılar ve tam sayılarla alakalı girişi yaptık. Bir sonraki adımda da biraz daha soru çözümlerinin üzerinde yoğunlaşacağız arkadaşlar. Ee, kümeleri iyi tanımak lazım. Neler olduklarını ve özelliklerini iyi bilmek lazım. Sayıları iyi tanırsak matematikte başarılı oluruz. Bu arada, bu arada dün, yani dün demeyeyim, bir önceki adım, dün doğru olmuyor. Bir önceki adımda arkadaşlar yirmi yedinci adımı tiklemeyi unutmuşuz. Olur arada böyle heyecanla. yirmi yedinci adımı tekrar <laughs> tikliyorum arkadaşlar. Siz belki tiklemişsinizdir, ben unutmuşumdur. yirmi sekizinci adım sayılar biri de hallettik. yirmi dokuzuncu adımda sayılar ikiyi konuşarak arkadaşlar sayıların konu anlatımına noktayı koyacağız. Sonra iki tane zero testimiz var ve doğal sayılar tam sayılar kısmını bitirmiş olacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.